Evet arkadaşlar, bir tekneniz varsa mutlaka ufak tefek tadilatlarından da kesinlikle anlamanız gerekir. Değil mi hayatım?
İkinci saplamayı da aslan somununu söktük. Onu çıkarıyoruz. Çıkarttıktan sonra demirimiz boşta kalacak. Evet, çıkardık. Demirimiz boşta kaldı. Gördüğü gibi saplamanın biri de ne olmuş? Çürümüş.
Aa, evet.
Görüldüğü gibi.
Şöyle.
Bir tanesi zaten mefta olmuş. Şimdi ona da bir güzel bir saplama almamız gerekiyor.
Ne yaptın?
Demiri söktük. Bu
Evet.
demirimiz buradan zincirle çalışıyordu. Bunun altına, bunun genişliğinde bir tane suya dayanıklı M D F keseceğiz. Yani ha, onu eve götürmeyeceğim.
Evet. Bunu eve götürmeyeceksin ama.
O yüzden bunu hemen üzerine bir tane peçeteye yatırıyorum. Düzgünce şöyle etrafını katlıyorum. Bunun şablonunu çıkarıyorum. Niçin? Buraya bir tane suya dayanıklı suntalem kesip geçirmek için. Bak şuradan deliklerin olduğu yerleri işaretliyorum.
Evet. Onları da işaretledim.
Şöyle bir şablonunu çıkarıyoruz.
Tamam.
Bu delikleri bu o evde deleceğim. Buna göre bir tahta keseceğim. Bunu üstten monte ettiğimde bu tahtayı alttan monte edeceğim. Dolayısıyla arada kalan teknenin fiberglass yapısı etkilenmeyecek. Daha geniş yüzeye yükü yaymış olacak.
Tamam. Okey.
Okay. Bir parçanın altındaki somunlarımız kötü olmuş. Burada da yer yer çatlaklar olmuş ve bu da halatı çekerken, zinciri toplarken bu şekilde kalkıyordu. Biz ne yaptık? Bunun için arkasından M D F'den bir parça alttan ekledik. Buradan da tabii ki su kontrası denen M D F'den bunu alttan takviye ederek hem burayı sağlamlaştıracağız.
Ama sağlam bir medefe değil mi? Suya dayanıklı.
Yine paslanmaz vidalarımızı aldık. Bunlarla
Fiyat olarak normal vidalara göre kaç katı?
sağlam en az beş katı, aşağı yukarı yüz yirmi beş lira tuttu. Şu minnacık yer şey vida grubu. Bunlar inşallah suya düşürmeyiz. Evet, ırgatımızı tamir ettik. Bugün kısa bir turdan sonra da teknemi tekrar yerine bağladık. Bugünümüzü de böylece bitirdik.
Evet. Ayrıca yorum yazarsanız yorumlarınızın hepsine cevap vereceğiz.
Evet, ırgatı yaptıktan sonra bugün deneme şansımız oldu. Gayet güzel çalışıyor, sağlam da olmuş. Emeğe geçen kızıma, hanıma tabii teşekkür ediyorum. Bizi takip etmeyi, beğenmeyi, destek vermeyi unutmayınız.
Evet. Küçük küçük geziler yapıyoruz.
Görüşmek üzere.
Güzel manzaralar çekiyoruz. Bunları da e, deneyimlerimizi sizinle paylaşmak istiyoruz. İnşallah e, sizin için de faydalı olur. Görüşmek üzere.
Güzel yorumlarınızı bekliyoruz.
Hoşça kalın.